Bugün sizinle Sinoz'un cilt tonu eşitleyici bakım kremini deneyeceğiz. Hepimiz gördük, merak ettik. Ben de denemek istiyorum artık. Böyle bir tane kaşığı çıktı. Yüzümde şu an hiçbir şey yok. İlk defa benim ton eşitleyici bir kremim oluyor. Normal bir ilaç gibi kokuyor. İç kısmı yüzümün bir tarafına uygulayacağım, diğer tarafına uygulamayacağım. Ne kadar uygulamam gerek bilmiyorum. Bu aynı zamanda cilt onarıcı da diyor. Elimle dağıtacağım. <laughs> Bu kadar renk değiştireceğini bilmiyordum. Yüzümün, gözümün her yerine süreceğim. Birazcık daha arttıracağım. Tenimin rengini galiba pembe yapmaya başladı ve ben esmerim. Birazcık bekledim, tekrar sürdüm. Biraz bekleyip geleceğim. Geri geldim, kardeşime de sordum. Şöyle de bir baktım. Tamam, turunculaşma yok. Aknelenme yapar mı bilmiyorum.